Saatler on kırk altıyı gösterdiğinde yerin on kilometre altında gerçekleşti. beş nokta dokuz büyüklüğündeki bu deprem AFAD da yine sosyal medya hesabından bunu duyurdu. Büyüklüğü beş nokta dokuz Kale ilçesi merkez üssü tam olarak Malatya'nın Kale ilçesi saatler on kırk altıyı gösterdiğinde yerin yaklaşık on kilometre derinliğinde meydana geldi. Sadece Malatya değil, aynı zamanda Diyarbakır ve Elazığ ve çevre illerden de yine e, bu deprem hissedildi. Geçmiş olsun diyelim. Elimize detaylar geldikçe elbette paylaşacağız ama şu anda daha çok çok yeni bir bilgi birkaç dakika önce meydana geldi. Sadece büyüklüğünü biliyoruz. Biliyorsunuz ki altı Şubat'ta asrın felaketinde etkilenen yerlerden biri de Malatya'ydı. Deprem bölgesindeki e, bir ildi ve yine merkez üssü Malatya'da gerçekleşen bugün beş nokta dokuz büyüklüğünde bir depremden bahsediyoruz. Yerin yaklaşık on kilometre derinliğinde meydana geldi. Oldukça da yakın aslında. Çevre illerden de hissedildi. Diyarbakır'dan ve Elazığ'dan da hissedildiği bilgileri geldi. Yaklaşık bir on beş dakika önce meydana geldi bu deprem. AFAD'dan yapılan açıklamada bu yönde sosyal medya hesabından depreme dair duyuruyu, bilgiyi bu şekilde paylaştı. Çevre illerden de hissedildi. AFAD'dan yapılan açıklamaya göre saatler on kırk altıda merkez üssü Malatya'nın Kale ilçesi olan beş nokta dokuz büyüklüğünde bir depremden bahsediyoruz. Bir kez daha geçmiş olsun hem Malatya'ya hem de çevre illere, hissedilen illere. Tabii görüntülerde insanların panik haliyle kendilerini dışarıya attığı görülüyor. Ekranın sol tarafında Diyarbakır'dan görüntüler ekranlarınıza geliyor. Hemen sağ tarafta da yine Malatya'dan görüntüler var. Uzmanlar aslında zaman içerisinde artçı e, denilebilecek e, beş büyüklüğüne, hatta altı büyüklüğüne kadar depremlerin yer yer olabileceğini söylemişti, hatırlayacaksınız sayın seyirciler. Enerjinin boşaltılması adına, ancak Tam olarak bir ayrıntılı bilgiye sahip değiliz. Şu anda Ali Yerlikaya'nın bir açıklamasını hemen İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamasını ekranlarınıza getirelim. Malatya'nın Kale ilçesinde beş nokta dokuz büyüklüğünde meydana gelen depremde AFAD ve ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha taramalarına başladı. Çevre illerden de hissedilen depremle ilgili gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum diyor İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya. Açıklamalar geldikçe yine duyuracağız. Malatya, Diyarbakır ve Elazığ ve çevresinde hisseden illere bir kez daha geçmiş olsun. Hissedilen yerlerden biri de, hisseden yerlerden biri de Diyarbakır oldu. Bu görüntülerde Diyarbakır'dan sayın seyirciler. Vatandaşların panik haliyle kendini dışarı attığı görülüyor. Bir kez daha söyleyelim, yaklaşık bir on yedi on sekiz dakika önce meydana geldi bu deprem. Depremin merkez üssü Malatya, Malatya'nın Kale ilçesi tam olarak. AFAD'dan yapılan açıklamaya göre saatler on kırk altıyı gösterdiğinde bu deprem meydana geldi. Yerin yaklaşık on kilometre altında derinliğinde meydana geldi. Yani aslında çok da yakın bir noktada denilebilir. Bu yüzden herhalde öyle sanıyorum ki sadece Malatya değil diğer çevre illerde hissetti. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan diğer yandan bir açıklama geldi. Sosyal medya hesabından yazılı yaptığı açıklamayla saha taraması başladı dedi Ali Yerlikaya. AFAD'ın paylaşmış olduğu haritayı hemen ekranın sağında görüyorsunuz. Malatya'nın Malatya'nın Kale ilçesinde efendim meydana geldi. Merkez üssü tam olarak e, bu noktada meydana geldi deprem ama Diyarbakır'da ve Elazığ'da da hissedildi. Diyarbakır'daki görüntüler de bir taraftan ekranlarınıza geliyor. altı Şubat depreminden bu yana yaralar sarılmaya çalışılıyor bir yandan. Bir yandan konutlar yapılmaya devam ediyor. Malatya altı Şubat depremlerin en çok hissedildiği noktalardan biriydi ve bir kez daha aynı noktada yaklaşık bir yirmi dakika önce beş nokta dokuz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Bir okulun bahçesi şu anda ekranlarınıza geliyor.
Panik haliyle kendini dışarı atan, binanın dışarısına çıkan öğrencileri ve velileri görüyorsunuz. Ve diğer yandan da yine Diyarbakır'dan, sokaktan görüntüler geliyor ekranlarınıza. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın bir kez daha açıklamasını verelim. Ali Yerlikaya, tüm ekiplerimiz saha taramasına başladı diyor. Sosyal medya hesabından yapmış olduğu açıklamayı bir kez daha ekranlarınıza getirelim. Malatya'nın Kale ilçesinde Malatya'nın Kale ilçesinde beş nokta dokuz büyüklüğünde meydana gelen depremde AFAD ve ilgili kurumlarımızın tüm ekipleri saha taramalarına başladı diyor Ali Yerlikaya. Çevre illerden de hissedilen depremle ilgili gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Depremden etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Allah ülkemizi ve milletimizi afetlerden korusun şeklinde bir açıklama geldi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan yaklaşık beş dakika önce. Bir kez daha hem Malatya'ya hem Diyarbakır'a hem de Elazığ'a geçmiş olsun diyelim. AFAD'ın yapmış olduğu açıklamaya göre yerin yaklaşık on kilometre derinliğinde meydana geldi bu deprem. Şu anda ekranlarınızda son dakika olarak da görüyorsunuz sayın seyirciler. Bir taraftan Malatya'dan görüntüler ekranlarınıza geliyor. Bir taraftan Diyarbakır'dan görüntüler ekranlarınıza geliyor. Depremin yaşandığı merkez üssü Malatya'nın Kale ilçesi. Kendini dışarı atan vatandaşları görüyorsunuz. Bir daha tekrarı olur mu diye muhtemelen dışarıda beklemeyi tercih ediyorlar.